Şu ineklere bakayım da yemekleri bitmesin. Yine bana kaldı bu işler. Bakayım. Tamam. Samanları var gibi duruyor. Sanki yok gibi de duruyor ya. Ulan ne kadar çok yemek yiyorsunuz siz de ya. Bir süt vermediniz gitti ha. Neyse bu işleri arkadaşlar bana kilitlediler gene. Elmas adam yok. Sakar da araba tamirine gitti. Neyse bunu sonra yaparım. Gideyim de tarlada çalışayım biraz. Aa bir dakika lan. Sakar'ı arayacaktık. Şunu arayayım. Aha çalıyor.
Alo.
Alo. He sesin kesiliyor sesin.
Efendim. Ha, tamam sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, çeken bir yere geç.
Dur geçiyorum bekle. Ha sesim geliyor mu?
Tamam geliyor. Bana bak, neredesin şu anda?
Abi arabayı yaptım, eve doğru geliyorum.
İyi tamam, çabuk gel hadi, ben de gidiyorum tarlayı yapacağım da.
Abi motor parasını var ben verdim ya. Çok para tuttu.
Ya Sakar cebimde 5 TL para var ya. Deli misin? Bende para mı var sanki? Git git yaptır bir yerden bul. Allah Allah.
Arkandayım arkandayım geldim.
Ne ara geldin lan bakayım? Anam gelmiş. Oha ne kadar hızlı geldin.
Abi araba çok hızlı. Baksana motorun gücüne bak.
Tamam kapat kapat, güzel olmuş, kontör bitiyor. Heh, bana bak, elmas adamı git bul. Şu ineklere saman versin ya, samanları bitmiş önünde.
Vermemiş mi?
He vermemiş, dinlemiyor bizi galiba.
Abi dövek bunu dövek dövek. Elmasına bak hele.
<laughs> Boş ver Sakar ya, bu bize yakışmaz. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz doktor ailesi. Videoyu beğenmeyi unutmayın ha. Abone de olun. 1 milyon abone olacağız ya. Hadi bakayım. Ulan patates ekeceğiz yine galiba ya. Aha havuç da koymuşlar birazcık. <laughs> Kesin elmas adam koydu arkadaşlar.
Alo. Efendim ne oldu? Arabayı mı satın alacaksınız? Ne kadar alıyorsunuz? Oha iyi fiyat dedi lan. Tamam hemen geliyoruz hemen geliyoruz.
Bu buradan geçer mi ya? İnşallah geçer arkadaşlar. Aha vallahi geçti. Tamam oh be. Şimdi şuradan şöyle döneceğiz.
Abicim.
Efendim Keltoş.
Abi. Abi gel gel. Haberim var sana.
Ya dur Sakar, tarlayı şey yapıyorum, ekiyorum ya.
Ya tarlayı falan boş ver. Arabayı sattım ben arabayı sattım gel.
Ulan ne ara sattın arabayı? Daha yeni yaptırdın arabayı ya. Millette ne kadar para var?
Abi araba. Vallahi arabayı görmüşler abi çok beğenmişler. Motorunu falan beğenmişler. Adam 100.000 TL teklif etti.
100.000 TL mi? Yemin et. Bırak bırak işi işi.
Vallahi.
Yürü yürü arabayı satak.
Yemin.
Allah üstüm başım hepsi oldu ya. Neyse buna devam ederiz.
Adam Starbucks'ın arkasındayım dedi bana.
Starbucks'ın arkası mı? Gidek bakalım ne varmış. Arkadaşlar bu arada ben bugün balık tutacaktım. Bakın oltama, yeni yaptım bu oltayı da. Her attığımı tutuyorum ha. Hatta deneyelim şurada.
Abi deneme ya şu parayı alalım. Korkuyorum ben teknikten ya. Adam belki beni öldürecek.
Adam seni niye öldürsün Sakar? Manyak mısın ya? Arabayı almaya geliyor işte. Aha balık geliyor. Bir saniye bir saniye.
Ha boyun küçük.
Sessiz ol. Hadi bakalım.
Tamam gel gel.
Vallahi geliyor bir şeyler. Aha gözüktü gözüktü. Yemi yiyecek mi bakalım arkadaşlar. Aha geliyor. Geliyor. Sakar geliyor geliyor. Koş koş koş. Aha yemi gördü yemi gördü geliyor. Arkadaşlar geliyor, iyi izleyin. Hop. Aha. <laughs> Bakın tuttum.
Adam geldi adam geldi.
Aha. Aa hoş geldiniz. Arabayı siz mi alacaksınız?
Ben alıyorum.
Tamam tamam al senin olsun araba. Yalnız arabayı test etmeden alma ha. Bu Sakar'ın sağa solu belli olmaz. <laughs>
Edeceğim edeceğim. Şunun tipine bak. Keltoş'a bak.
Hey hadi bakalım arabayı test et de gidelim biz.
Tamam da test ediyor. Bekleyin beni burada 2 dakika geliyorum.
Ha, vallahi arabayı aldı gidiyor. Sakar yedek anahtar var mı sende?
Var var sıkıntı yok abi.
Adam nereye gitti öyle? Onun birileri kovalıyor. Sakar mevzu patladı, koş.
Oğuz koş abi arabayı arkasına.
Allah. Silahım yok silahım yok benim, silahım yok benim. Allah.
Silah mı Abi yumruk da alacağız ama yumruk da alacağız.
Sakar saçmalama, yumrukla nereye kadar?
Koş.
Allah saldırıyor lan bunlar.
Gelin lan buraya, gelin lan buraya, gelin lan buraya. Kimsiniz lan siz?
Ulan gelin lan buraya.
Ağzınızı burnunuzu kırarım lan. Saldır abi saldır.
Sakar. Sakar silah çıkar cebinden, çabuk ol, öldüremiyorum bunları ben, çabuk ol.
Çıkartıyorum çıkartıyorum.
Şeyden çıkar. AK keleş çıkar. Gelin lan buraya. Ağzınızı burnunuzu kıracağım. Ne işiniz var lan köyde?
Tamam abi çıkartıyorum çıkartıyorum. Gel lan buraya, gel lan buraya.
Aha öldürdüm vallahi.
Tamamdır.
Ne çıktı içinden? Oha şalter çıktı içinden. Hani bana silah?
Al sana silah.
Ver bakayım. Şu adamın ruhunu al da kimse görmesin Sakar köyde. Mahmutları biliyorsun, laf ediyorlar.
Abi araba nerede?
Araba yok. Ben dolandırıldık ya. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Ulan Sakar gel lan buraya. Ağzını burnunu kıracağım.
Lan dur dur dur.
Bütün paramızı gittin arabayı tamirine verdin ya.
Eve bak eve.
Bu ev ne lan böyle?
Eve bak eve eve.
Bu buranın herhalde. Aha açıldı kapı.
Oo.
Hii, bunlar kim lan?
Allah mafyalar var. Kimsiniz lan siz, kimsiniz lan siz. Vur abi vur abi vur.
Vuruyorum vuruyorum. Aha öldürdüm bunu. Bu öldü.
Bunu da vur.
Bir tane kaldı.
Sen kimsin lan, sen kimsin lan, sen kimsin lan?
Aha o da öldü. Sandık var burada. Paralara bak. Şu baltayı da alayım.
Tamam.
Baltayı bana ver.
Baltayı ben aldım. Ben sana mermi vereceğim, mermi vereceğim.
İyi tamam. Al pantolon da giy.
Al sana mermi vereyim ben.
Tamam tamam, sakin ol Sakar bir ya. Ana şunlara bak. Bir sürü şey var. Bunları alsak mı acaba?
Abicim bundan sen mermi bitmesin.
Tamam sağ ol Sakar. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Oltamızı da koyalım şöyle. Birazcık mermiye ihtiyacım var. Paramız da şöyle dursun. Burada bir kapak var Sakar gel. Allah! Aha. Hii! Adamlar var burada. Gelin lan buraya.
<laughs> Öleceksiniz.
Oh. Oha paralara bak Sakar.
Vur abi vur.
Oh.
Geber lan, geber lan sen de.
Aha. Çabuk lan boşalt lan paraları, çıkar kasayı filan.
Allah abi çıkartmıyor niye?
Sakar konuşmuyor lan bu adam. Ana arkadaşlar şu adamın tipine bakın, çok gerçekçi. Yüzüne filan bakın.
Abi bu gerçek değil.
Maket mi yoksa?
Aa maket maket abi baksana karşıya bakıyor sadece.
Aa evet ama elleri hareket ediyor. Arkadaşlar bu ne biçim bir şey, yorumlara yazın. Motorun güzelliğine bak. Sakar çık oradan. Anam şu motora bak.
Abi motor aa burada paraların hepsini alayım ben.
Egzoza bak. Lan paralar. Sakar.
He, tamam tamam bu senin bu benim.
Ver bakayım şu paraları. Arkadaşlar şu paralara bakın. Deli gibi zengin olduk. Bunlar kalsın şöyle.
Abi burada kitaplar var, bu kitapları evimize katalım mı? Baksana çok güzel duruyorlar.
Sakar senin kitap okuduğun nerede görülmüş ya? Senin bildiğin tek şey ne biliyor musun? O da patates yemek.
He, abi patates yemek de dekor olarak alabilirdik. Neyse gidelim.
Ana itemler havada duruyor. Bu ne lan, lahananın üstüne mi? Zıplayacağım. Ha zıpladım. Ulan zıplamam lazım şuraya ama. Aha zıpladım. Hadi Sakar sıra sende.
Elim geliyor arkadaşlar. Bir dakika zıplayacağım. Böyle hop hop. Tam buraya zıpladık. Of ya Allah çarpacak bizi ya. Baksana neyin üstüne basıyor.
Sakar biz mi yaptık? Geldiğimizde böyleydi. Hadi devam edelim buradan.
Tamamdır.
Allah. Aha buradan böyle. Hoppa buradan böyle. Hoppa hoppa yes. İşte bak.
Devam et. Buradan böyle. Buradan böyle.
Bana böyle ya.
Tamam çekil bakayım. Bu ne lan böyle bir değişik blok var burada. O kapıymış. <gasps> Arabaya bak. Oha.
Kırmızı araba üstünde kırmızı kırmızı yürüyor.
Arkadaşlar şu arabaya bakın. İçi falan mükemmel duruyor. Şuna bakın. Vallahi bu araba benim Sakar. Oha burada bir sürü kapı da var.
Abi ben araba sürmeyi sevmiyorum. Ben zaten motor sürmeyi seviyorum. Motoru bana ver.
Ana bu kapı boş. Bu da boş.
Burada boş.
Madenler var hep. Bu da boş.
Burası doğrudur.
Bir dakika. Burası dolu galiba. Burası da boş. Bu ne böyle ya? Şurayı kıralım arkadaşlar. Burası da boş. Bir sürü maden koymuşlar. Şuna bak Sakar.
Bu ne ya? Hiçbir şey dolu değil.
Şuna bakalım bir de arkadaşlar.
En üst doludur bak, burası doludur.
Aha bunda da elmas var.
Aa buldum buldum abi, gel abi buldum.
Aç bakayım Allah. Hani bakayım. Aha vallahi burası. Allah bırakın lan Sakar'ın peşini.
Adam var adam var.
Geberin lan.
Geber lan.
Vur Sakar, vur Sakar, vur Sakar.
Haydi lan.
Kafasına kafasına vur.
Geber lan sen de. Geber lan. Aa vurdum, öldürdüm onu.
Tamam sakin ol dur şimdi. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Şuraya bakın. Burada bir şey mi var acaba? Sağa sola iyi bak.
Gizli geçit olabilir, gizli geçit. Üstüne filan tıkla. Yanlara tıkla. Nerede nerede nerede?
Sakar vallahi burada. Aa buldum buldum buldum. İşte bu. Arkadaşlar videoyu beğenin ha, tamam mı? Like da atın. Özledim sizleri vallahi. Hemen şuradan aşağı atlayalım.
Hay atlama atlama atlama.
<gasps> Lav var. Ne yapacağız şimdi biz?
Belki sahte lavdı.
Saçmalama Sakar, sahte lav mı var? Ben yanacağım Allah. <laughs> Anam.
Bak sahte lav var.
Ulan sahte lav nereden aklınıza geldi? Bu ne böyle ya? Aha burada Viking çantası var.
Aa orada asker zırhları var bak, asker zırhları.
<gasps> Al al Sakar Sakar Sakar. Al sana silah da vereyim, asker ol.
Asker olacağım ben şimdi iyice. Giydim bunları. Bunu da giydim.
Sakar sana büyük geldi galiba.
Bunu da giydim.
Onları bana ver istersen. <laughs> Al sen bunları kullan.
Abi sen asker olsana ya. Al sen bunları. Bende balta var.
Ver ver ver.
Ben baltacı usta olacağım bak.
Arkadaşlar şuna bakın. Allah dur bir saniye Sakar, şunu alayım. Tamamdır, teşekkürler.
Ay.
Arkadaşlar şuna bakın. İki elimde de keleş var bildiğiniz ya.
Aa mermi var mermi var.
Tarayacağım herkesi.
Mermi.
Şu kapıyı açalım şöyle. <gasps> Bunlar Allah mutantlar Sakar. Gel lan buraya.
Hayırdır lan siz? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Bakın lan buldunuz lan.
Şuna bakın arkadaşlar. Mutant Enderman. Geberin lan. Aha geberttim bunları.
Öldürdüm bunu.
Sakar kim kaldı başka?
Öldü öldü.
Aha bayan doktor kaldı. <gasps> Mermim bitti. Gel buraya.
<laughs> Abi bayan doktor örümceğe dönüşmüş, öldürdük onu. <laughs>
<laughs> Harbiden örümceğe ne alaka dönüşmüş. Arkadaşlar bir ara yine böyle mutant bir karakter vardı. Neyse şu kapıyı açalım.
Aa, bende buton var abi, buton var, gel gel buton var.
Açılmıyor. Buton mu? Aha valla artık tek devam etmelisin diyor. Sakar.
Hayır lan öyle bir şey mi olur? Yürü lan.
Al bunları giyin. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben tek devam edeceğim. Anam buna ne <gasps> Sakar dur dur, etraf şey.
Aa, abi bir şey olmaz ki, ben de gelirim.
Cerenimo. Allah. Aha düştüm valla.
Ben geleyim mi?
Gelme gelme, orada kal. Bir şey olursa beni kurtar.
Tamam tamam, merdiven getireceğim sana, geliyorum ben.
Allah nereye gidiyoruz biz böyle arkadaşlar, şuna bakın. Aha burada bir sandık var. Oo Ender Pearl. Tek seferde atmam gerekiyor. Hadi bakayım. Hop. Yes be, attım, işte bu işte bu. Aç kapıyı. <gasps> Allah mafya var. Lan ne oluyor? Allah. Anam öldürdü mafya liderini. Bu kadar mıydı la? <gasps> Paralara bak. Şunları alalım hemen şöyle, tamamdır. Sandığa bakayım. Allah paraya bak arkadaşlar. Sen gelme gelme, kötü bir şeymiş.
Tamam abi, bekliyorum Seni burada merdiven atacağım, çıkamıyorsun yoksa.
Arkadaşlar enayi kandırdım. Aha burada portal da var. Şimdi buradaki paraları alıp portaldan girip kaçacağım. Şimdi ne yapalım? Şu mermileri şöyle yapalım. Paramız şöyle dursun. Tamam. <laughs> Arkadaşlar taşıyamayacağım kadar çok para var. Şuna bakın. Ben de o yüzden sandığı taşıyacağım direkt. Şöyle kucağıma alamıyorum.
Para varsa bana da getir, para var.
Yok yok, para falan yok burada.
Yalan atma ya, para vardı.
Arkadaşlar Sakar anladı galiba. Neyse hızlı olmamız lazım. Hemen kaçacağım. Şuradaki sandığa bakın, burada da para var. Allah, bir tanesini Sakar'a versem mi acaba? Neyse doktor ailesi, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlara yazın hızlıca. Sakar'a bu parayı vereyim mi vermeyeyim mi? Bakın iki tane sandık var. İçleri para dolu. Bu arada abone değilseniz de mutlaka kırmızı tuşa basın. Abone olun arkadaşlar. Aramıza katılın. Yarın görüşmek üzere. Ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayıp izleyebilirsiniz. Bay bay.